Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Haliniz, vaktiniz yerinde mi? Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetini de yorumlayacağım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak ve başlıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içini görün diye ben size gösteriyorum. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım neler çıkacak bugünkü kahve falınızda dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <laughs> Burada biri var. Stresten, sıkıntıdan o kadar çok daralmış ki böyle kaçıp gitmek istiyor. Bu bildiğiniz biri. Size söyleyecek. Ya diyecek ben derdini açıklayacak. Diyecek ben artık yoruldum, uğraşamıyorum. Gideceğim. Yani habersizce gideceğim. Başka bir şehre gideceğim. Orada yaşayacağım, orada iş bulacağım. Yani sırt çevirecek bu. Bayağı bir kişiye sırt çevirecek ama o sırt çevireceği kişiler hak etmiş. Yani gerçekten hak etmişler. O yüzden bu da sırt çevirecek ve arkadaşlar yapacak başka çarem yok diyor yani. Yani yoksa ben burada üzüleceğim. Ben mahvolacağım. O yüzden hani gideceğim. Ya geçici ya temelli ama gideceğim diye. Siz onun derdine bir çare bulacaksınız ama arkadaşlar. <laughs> Yani hiç merak etmeyin. Onun derdine çare bulacaksınız ama yine de gitmeyi düşünecek yani. Biraz zor vazgeçtirebilirsiniz, geçittirmeyebilirsiniz. Ama büyük bir pişmanlık yaşıyor yani. Çok destek olmuş herkese. Çok yalan söylemişler bu kişiye. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada iki tane altın görüyorum ben. Bu çeyrek, ikisi de çeyreğe benzettim ben. İki tane çeyreğe ihtiyacınız olacak. Düğün var çünkü peş peşe. Çünkü çok sevdiğiniz kişiler, mecbur çeyrek takmam lazım diyorsunuz. Şimdi altınlar da tabii uçtu gidiyor ama siz bunu takacaksınız. Başka çarem yok. Bu iki taneyi almam lazım diyorsunuz ve alacaksınız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada büyük bir çekirge var. Bu çekirge sizin evden biri.
Yani sizin evin içinden biri büyük bir şekilde sıçrayacak. Hem parada hem işte. Bu kişi ailenizden biri, sizin dışından biri arkadaşlar. Büyük bir şekilde zıplıyor biliyor musunuz? Çok sevineceksiniz yani bu zıplayışa çok rahat edeceksiniz. Hem de çok sevineceksiniz dostlarım. Yani hak eden kazansın gerçekten. Ailenizdeki kişi de hak etmiş ve kazanacak arkadaşlar. Çok da güzel bir şekilde kazanacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Burada arkadaşlar bir bir rakam var, 11. 11 gün içerisinde dostlarım kafanızda bir soru işaretinin cevabını tekini alıyorsunuz. Ve bu size çok da iyi gelecek. Yani sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Çok çok bayağı bir iyi gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok güzel yollarınız var. Kısa da var bunların içinde, uzun da var. Ve çok rahat edeceğiniz yollar. Sonunda ben hedefimi tutturacağım diyorsunuz. Evet, siz sonunda hedefinizi, hayalinizi çok güzel bir şekilde tutturacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok ince bir ağaç var biliyor musunuz? Böyle kırıldığı kırılacak arkadaşlar. Bu da sizin ağacınız. O kadar çok sizi zorluyorlar ki böyle kırılmaya, üzmeye, moralinizi bozmaya. Yani bu ağacınız kırıldığı kırılacak arkadaşlar. Çok hafiflemiş. Siz son zamanlarda bayağı bir hafiflemişsiniz arkadaşlar. Aman aman dikkat edin, yemenize içmenize çok dikkat edin. Bu ağacı düşürmeyin. Bu ağacı devirttirmeyin arkadaşlar. Bu ağaç devrilirse toparlaması zor olur. Yani siz gücünüze güç katın. O yüzden sakın ha sakın devrilmeyin arkadaşlar. Her zaman güçlü durun dostlarım. T, K, Ş, C, İzmir'in i'si bu harfler gelecekler. Kafanıza soru işareti bırakıp geri dönecekler. Ya niye geliyorsun? Niye benim moralimi bozuyorsun? Ya niye kafamda hani soru işareti bırakıyorsun ki? Yani sanki benim hani bir sıkıntım yok, bir de seninle uğraşacağım. O yüzden arkadaşlar ders vereceğiniz kişilere o dersi veriyorsunuz. Kimsenin sorumluluğunu da üstlenmeyeceksiniz. Çünkü zamanında bazı sorumluluklar üstlenmişsiniz. Şimdi artık üstlenmiyorsunuz. Kulaklarınızı çekiyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin yakınızdan biri sürekli böyle hata üstüne hata üzüyor, yıpratıyor, moralinizi bozuyor. Ama siz onu uyaracaksınız ve onun kulaklarını da çekeceksiniz arkadaşlar. Bu zamana kadar çekmediğim hata diyorsunuz. Onun kulaklarını çektikten sonra çok da rahatlayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bayağı bir rahatlayacaksınız.
Şöyle söyleyeyim, evin içinde çok güzel bir kutlama yapıyorsunuz ama böyle mumlar var böyle. Böyle büyük büyük mumlar var. Bu mumlar arkadaşlar şaşalı, böyle bir büyük. Yani evin içinde bu kutlama, bu pasta, doğum günü olabilir, yıl dönümü başka bir şey. Çok güzel bir kutlama var evin içinde. Yani insan gerçekten motive oluyor böyle şeylerle arkadaşlar. Geçmişe dair taşıdığınız bazı izler var. Yani sizin bunları artık silmeniz lazım arkadaşlar. Bu izleri eğer silip atarsam çok rahat edeceğim. Ama zorluyorum, bir türlü <laughs> silemiyorum. Ne yapacağımı da şaşırdım diyorsunuz. Bunları sileceksiniz arkadaşlar. Evet, zorlanıyorsunuz. Zor olabilir. Ama başka çarem yok. Bunları silmem lazım. Eğer silmezsem önüme bakamayacağım, geleceğime işte planlar da yapamayacağım bu sayede diyorsunuz. O yüzden artık böyle bir geçmişinizi silip geleceğiniz için çok güzel bir yol kat etmeniz lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sporla ilgilenen biri var mı evin içinde? Bu kişi arkadaşlar kendini çok geliştirecek. Yani böyle sporla ilgileniyor, yürüyüş yapıyor, böyle sağlığına çok dikkat eden biri. Herkes keşke dikkat etse. Ama işte arkadaşlar iş yoğunluğu, stres, sıkıntı, dert, tasa derken illa ki insanda bir şey oluyor böyle. Tansiyon oluyor, şeker oluyor, migren oluyor. Yani herkesin kendine göre derdi, sıkıntısı var arkadaşlar. Yani işte olunca da oluyor ama işte düşünemiyoruz. Dert, kafaya takma takma diyoruz ama insan takmadan da olmuyor ki. Nasıl çözeceğim? Derdimi nasıl halledeceğim? Maddi durum olur, manevi iş, çocuk olur, başka bir şey olur. Herkesin kendine göre bir derdi var. Allah herkesin derdine derman olsun dostlarım. Arkadaşlar birine böyle çok üzülüyor musunuz? Böyle haline, vaktine üzülüyor musunuz? Ona çok destek olacaksınız biliyor musunuz? Yani o üzüldüğünüz kişiye bayağı bir destek olacaksınız arkadaşlar. Onun çok böyle bir zor durumdan da kurtaracaksınız. Bu çok yakınızdan biri. Yani ben destek olmayacağım da kim olacak? Yani ona destek olacaksınız. Ama size öyle bir dua edecek, öyle bir dua edecek ki arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Şöyle söyleyeyim, enerjiniz çok düşmüş ama bu aralar. Çok fazla böyle kendinizi kapıp koyu vermişsiniz arkadaşlar. Aman saldım. Olursa olur. Gerçekten çok fazla da bir şeyi böyle demek ki çok takmamak gerekiyormuş diyorsunuz arkadaşlar. Çok da böyle bir takmayacaksınız.
Yani taka taka bir hal oldum artık diyorsunuz. O yüzden artık çok fazla bir şey böyle irdelemeyeceksiniz. Çok fazla da böyle bir kafaya takmayacaksınız arkadaşlar. Yani taktım taktım da ne oldu? Artık takmayacağım çünkü kendimi heba ediyorum, hasta ediyorum bu sefer. Ben de üzülüyorum, sevdiklerim de üzülüyor. O yüzden artık hiçbir şeyi kafaya takmayacağım diyorsunuz ve takmayacaksınız da dostlarım. Büyük bir yorgunluk var üzerinizde. Siz o yorgunluğu atacaksınız arkadaşlar. Yani kafanızda o kadar büyük bir yorgunluk var ki o yorgunluğu atıyorsunuz ve kafanızda rahatlatıyorsunuz dostlarım. Yani bu yorgunluk gittikten sonra bayağı bir kendinizi toplayacaksınız. Böyle bir rahat edeceksiniz, düzeniniz olacak, böyle hayallerinize biraz daha böyle bir kavuşmuş olacaksınız inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sağ ve sol elinizde ışık var böyle. Yani sağda da var, solda da olacak arkadaşlar. Hem sağda ışığınız olacak hem solda ışığınız olacak. Yani siz kimseye minnet etmeden ışığınızı arkadaşlar çiziyorsunuz. Yani ben kimseden bir şey istemiyorum. Kendi ışığımı kendim bulacağım, kendim çizeceğim. Çünkü artık ben yıprandım. Artık ben ailemi, sevdiklerimi üzmek istemiyorum. Onlara yansıtmak istemiyorum. Bu durumu toparlayacağım diyorsunuz ve kendi ışığınızı kendiniz çiziyorsunuz. Kimseye de minnet etmem artık diyorsunuz arkadaşlar ve etmeyeceksiniz de. Yani ben böyle tek tabanca takılırım diyorsunuz. Kimseden de bir şey istemem diyorsunuz ve istemeyeceksiniz de arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, oyun oynayan kişi var şu anda size. Onu tespit edeceksiniz yakın bir zamanda, biliyor musunuz? Bir erkek ama bu. Yani bir erkek sizinle çok fazla böyle bir oyun oynuyor. Siz onu tespit ediyorsunuz ve bulacaksınız da dostlarım. Yani çok az kalmış onu tespit etmenize, onu bulmanıza çok az kalmış arkadaşlar. Yani ben onu bulmam lazım yoksa bu yalanın içinde mi yaşayacağım diyorsunuz. Onu bulacaksınız. Sizin mideyle alakalı bir probleminiz var mı arkadaşlar? Midenizle ilgili bir sıkıntınız var mı? Onu çözüyorsunuz dostlarım. Yani sizin mideyle ilgili ne sıkıntınız varsa, ne stresiniz varsa onu çözüyorsunuz arkadaşlar.
Size karşı dürüst olmayan biri var arkadaşlar. Ve bu kişi hem yılan hem dost hem arkadaş. Karışık yani, öyle söyleyeyim. Bu iş yerinden bir arkadaşınız dostlarım size hiç dürüst değil. Bir dürüst oluyor, bir olmuyor. Bir yılan oluyor, bir düşman, bir dost, bir kanka, bir kardeş oluyor. Böyle karışmış yani. Ama bu kişi böyle sanki herkesi kandıran biri arkadaşlar. Aranız iyi, sohbet, muhabbet aranız iyi ama gerçek yüzünü galiba görüyorsunuz yakın bir zamanda. Bu şu an sizin çalıştığınız iş yerinden biri. Onu söyleyeyim. Bu kişinin gerçek yüzü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ve niyetini öğrendikten sonra, gerçek yüzünü öğrendikten sonra ona göre de çekiliyorsunuz. Elinizi tutacak ama bir daha bırakmayacak burada biri var. Kalbiniz doluyor. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Sizin kalbiniz çok güzel bir şekilde doluyor arkadaşlar. Kalbinizi öyle güzel, öyle güzel bir şekilde böyle bir dolduracaksınız ki size çok çok iyi gelecek dostlarım. Yani sonunda bir kalbimi bir ferahlattım yani diyeceksiniz. Diyorum ya arkadaşlar, o olmadı diyor bir olmayacak diye bir kaydı yok. Herkes aynı değil. Yani beş parmağın beşi bir de değil. Çok da böyle ön yargılı olup düşünmemek lazım dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Derin bir yarayı gördünüz değil mi? Düştü. Yani çok derin bir yara varmış. Sizde bu düştü arkadaşlar. Ve ikincisi de düşüyor. Kalbinizdeki bu derin yarayı siz tamamen hayatınızdan çıkarıyorsunuz, gönderiyorsunuz, rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben bu kalbimi, yüreğimi rahatlatmazsam nasıl plan yapacağım ya da nasıl düşüneceğim? Yani ona göre hayatınızda ciddi ciddi de kararlar alacaksınız. Bu karardan döndürmeye çalışacaklar ama hiçbir şekilde de dönmeyeceksiniz. Ben kararımdan dönmeyeceğim. Neysem oyum. Yoluma bakacağım, önüme bakacağım diyorsunuz. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İki bayan, ikisi de kilolu böyle. Arkanızdan çok konuşuyor. Bu binada mı, işte mi, sosyal çevrede mi? Biri kapalı, biri açık. Kilolular bunlar. Çok yorum yapıyorlar ama. Konuşuyorlar da konuşuyorlar. Bunları siz dinleyeceksiniz biliyor musunuz? Ve şaşıracaksınız. Bunlar da benim hakkımda konuşuyor. Ben artık Yani kimseye artık güvenmeyeceğim diyorsunuz ve kimseye de güvenmeyeceksiniz. Onu net söyleyeyim. Diliniz arkadaşlar çok böyle bir yayılmış biliyor musunuz? Böyle bir sağa sola çarpmış. Çarpsa da ben onu yapacağım inşallah diyorsunuz. Ve inşallah da yapacaksınız çarpsa da. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar evlenmek isteyenler kendinize gerçekten karşıma gerçekten beni sevecek, benim onu seveceğim, doğru düzgün birini Allah inşallah çıkarır diyorsunuz. Ben Allah'ın sizin sevdiğine inanıyorum. Siz de kendinizi sevin. O kişi inşallah bulur sizi arkadaşlar. <clears throat> Ama çok böyle bir sıkıştırıyorsunuz kendinizi. Yani olursa olur, olmazsa olmaz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ki. Yani niye yok evlenemedik, yok hayatımıza biri giremedi, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Yani bu kadar çok kendini kasmaya gerçekten hiç gerek yok. Nasibinde yazılıysa o zaten gelip seni buluyor dostlarım. O yüzden çok da böyle <clears throat> kendini sıkmamak lazım. Çok da böyle kasmamak lazım. Şuradaki gözü görüyor musunuz? Çok böyle büyük bir göz arkadaşlar. Bakın etrafında da böyle yeni gözler böyle çıkmaya da başlıyor. <clears throat> Çok büyük bir göz ama sizin burada boynunuz bükük arkadaşlar. Kafanızın üstünde de. Bakın kocaman bir güvercin var. Siz zaten böyle bir şeyleri zaten yakalamaya başlamışsınız. Böyle almanıza, kendinize doğru çekmenize çok az kalmış diyorum ya, yavaş yavaş böyle gelmeye başlıyor size doğru dostlarım. Kendinizi geliştirmek çok istiyorsunuz. Yani işte başarılı olayım, işime iş katayım, gücüme güç katayım, kariyerimi yükselteyim. Yani ben kariyerim için, mesleğim için her şeyi yaparım, çalışırım, çabalarım, koştururum üstesinden İnşallah gelirim diyorsunuz. Ve siz inşallah da bunların üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Arkadaşlar üzerinizde böyle bir birikmiş düğüm var. <laughs> Büyük bir dalgınlık var. Yani sanki böyle deniz içindeyim, böyle artık kulaç atamıyorum. Yani artık böyle yüzemiyorum diyorsunuz. Ama arkadaşlar yüzeceksiniz. Siz güçlüsünüz. Başarırsınız. Merak etmeyin, üstesinden de gelirsiniz ve geleceksiniz de. Sakın ha sakın bir işe başladıysanız geri dönmeyin.
Sakın ha sakın da pes etmeyin arkadaşlar. Çünkü siz onu yolun sonunu göreceksiniz. Hani böyle göremem diye düşünüyorsunuz ama siz o yolun sonunu merak etmeyin, göreceksiniz arkadaşlar. Yani o başarmak istediğiniz neyse onu başaracaksınız. O yolun sonunu çok güzel bir şekilde göreceksiniz dostlarım. Askıya aldığınız birileri var sizin. Ya diyorsunuz ben onları askıya aldım. Konuşsam mı, konuşmasam mı, nasıl yapacağım diye çok düşünüyorsunuz. Böyle yakın akrabalarınızdan böyle askıya aldığınız kişiler var. Ama konuşacaksınız çünkü bu yarım kalırsa bu iş daha çözemem. Hani ilerleyen zamanda hiç çözemem bu sefer diyorsunuz. Aranızda yakın akrabalarınızla ilgili ne sorun varsa, maddi mi var, manevi, başka bir miras konusu mu var? Bunu çözeceksiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.